Here to stay, even when I'm gone. When I close my eyes, through the passage of time, dreams never die.
Selamlar sevgili dostlar, ben sendikalı farmcınız Rylai. Ne yapıyorsunuz? Moruk, ee, yavaştan yavaştan X P'mizi de kasalım diye şimdi çarı bir taksiye paramına bırakacağım. yirmi dört saat buranın hem videosunu çekeceğiz hem ne kadar X kastığımızı göreceğiz. Ee, otuz beşe arkadaşa bırakacağım. Artı e, üstümdeki parayı da sıfırlayacağım. Bakalım yirmi dört saatte ne kadar X bırakacak. Kanka yüzde beş X P'mizi açacağız. Ekstradan Gold Premium'la döneceğiz. Gold Premium'umuzu çektik. Artı ne olacaktı? Heh. Şu I Love Night'da yüzde yirmi X veriyor. Bunu da basacağız. Bir tane de B D V Scroll'um var. Onu da basarım. Yani burası bazen kendini kurtarıyor. Çünkü Raptor falan da atıyor. Bus mus attığı için şansa kadere potla motla bilmem neyle hemen hemen kendini kurtarıyor gibi. Şu anlık yirmi dört saatlik ücreti otuz beş M geçiyor. Ee, bakalım bir test edelim, nedir ne değildir, ne kadar X kasası. Ya ben en kötü bir altı yüz yedi yüz milyon X kassa razıyım aslında da. Yani altı yüz yedi yüz milyon X'te ne var? yüzde yirmi falan yapar bize. yüzde on sekiz yirmi arasında falan yapar. Zaten biz seksen iki yüzde otuz falan olsak geçecek kanka. Bütün görevlerimiz duruyor. Ondan sonra zaten görevlere başlayacağız. Sonra şu kalan takıl işlerini hallettikten sonra puslarımızı falan çekip P K'ya geçeceğiz. Şu mob sayısına da bakalım kanka da ee, en azından kaç tane de yirmi dört saatte mob kesildiğini görebiliriz. doksan, doksan iki bin dört yüz altmış üç tane mob kesmişiz bu zamana kadar. En sonda videonun değerlendirmesini zaten tekrardan yaparız. Şimdilik görüşürüz.
Evet dostlar, yirmi dört saatin sonuna geldik. Ee, yani yüzde on nokta sıfır beş kastı. yedi nokta, e, kaçtı? yedi doksan yedide başladık yüzde. Ee, şu an on sekiz nokta sıfır iki. Yani yüzde on diyebiliriz. Totalde, e, kaç milyon eks kasmışız? yedi yüz yetmiş yedi eksi üç yüz kırk dört dersek dört yüz otuz üç milyon eks kasmış kanka. Yani bu da ne yapar? Bizi on günde burada olmuş olsam eğer, e, seksen iki yapar. beş pusumuz var. üç tane M S'miz var. Rich Raptor gelmedi. on bir M nakit para kasmış. Vallahi potu kaç tane kastı hiç bakmadım. Yani şu an güncel iki bin yirmi iki paramun slotunun olayı bu. Eksiğimiz var mı bilmiyorum gerçi de. Çok bir eksiğimiz olduğunu da zannetmiyorum. Ben de zaten yüzde on gibisinden kasar diye düşünmüştüm. Gold Prey ile bu kadar kasılıyor beyler. Gördüğünüz üzere. Yani boş zamanlarda bırakılabilir. Ama tabii ki Titan'ın yerine hiçbir şey doldurmaz. Yani şurada ben bir hafta Titan'a oturmuş olsam seksen iki yüzde elli her türlü olurum. Belki seksen üç bile zorlanır yani. Şimdiki sistemde. Gold Prey ile zorlanır mı bilmiyorum da zorlanır herhalde, bilmiyorum. Bakacağız bakalım ya, duruma göre tekrardan bırakabiliriz buraya. Ya da düzgün bir Titan Parti bulursak, e, bir haftalığını orada kasacağız. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bye. Selamlar dostlar. Ee, birkaç gündür video gelmiyor biliyorsunuz. Expo oturduk artık. Ee, o yüzden yüzde kırk iki oldu çar. Paramun da devam edeceğiz. Şimdi bir kutu, topladığımız kutular, gemler falan filan var. Bir onları kıralım. Bir tane de, e, şu küpeleri L K P birleri de aldık bu arada. Şu an çarımızdaki itemlerimiz tamam kanka. Limon üçümüzü aldık. Dual Emir üç aldık. H P Cross aldık. yedi Ron set. E, Quest yedi. Dual L K P birimiz var. İlerleyen zamanlarda L K P'leri iki, ikileyip ondan sonra Rons'ları sekizlemeye başlayacağız. Şimdilik şu beş kutudan bana bir H B he? Verir misin acaba? Şu S S artı aslında bir geçiverse yine bir yüz yirmi yüz otuz M diyor. Yok abi, benim kutuda hiç şansım yok ya. Hadi dayı. Nerede? Yok baba cırt. Ee, tekte S S'yi alırsak üf. Yani.
Bes. Severiz. Hemen şuradan direkt uzayalım kanka. Silver gemimiz on dört tane var. Ee, en azından buradan bir drop alırız diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ya X kasmak harbiden bayağıdır kas. Bir de önceden şimdi şeyle kasıyorduk kanka. Ne onun adı? Ee, adını unuttum ya. X-Pre ile kasıyorduk. Şimdi bir de X-Pre'miz de yok. Gold Pre ile harbiden çok problem oluyor yani. Şunu bana tek de verir misin ki ya? beş bir. Hadi lan. İmkansız ama. <laughs> İmkansız oynadık ama yok yani. Neyse. Şans yüzümüze gülmeyecek gibi gözüküyor. Bakacağız. Bakacağız kral. Bir Lego. <laughs> Aşağıdan da uçmuyoruz ha. Hep şey yukarıdan amına. Lego. Şuradan bir üç tane boost vermesi lazım en azından. Şu gemlerden. Ay, iki. Güzel. Şu anlık iyi. Ha, buradan da bir boost daha verirse zaten yedi buçukken boostlardan kıtlarız dedim. Kıtladık. Devam. Şunlar çok çöp şeyler. Hadi dayı. Güzel. dört boost aldık. on zaten buradan direkt kıtladık kanka. Şunlar çöp. Yani eskiden olsa evet bir işe yarıyordu ama artık hiçbir işe yaramıyorlar kral. Yer açılsın en azından üstümüzde. Şincik. Şu Blue'dan Megala'ya vermez misin ya? Ha? Evet, anca Shell ver ama. Aynen. Tek de ver lan. Biz geçen ay hiç Eagle'ı alamadık ya. Murki. Hacı dayı Murki ne? Hadi lan. Ay arkadaş ya. Patlayacağız mı gene? Gerçi daha dokuz gem var da. Yok baba. Hadi oğlum. Allah Allah. Ya Scorch ne Allah aşkına.
beş. Hadi. Baba Eagle'nin drop'unu mu kapattınız? Ne yaptınız ya? Allah Allah. İçim dışım Graham oldu. Ağzına sıçayım. Bu ne lan? Abi bir Raptor bari ataydın ya. Şaka mısın? Oha ya. Ulan en azından bir iki üç günlük paramın parasını çıkartaydın. <laughs> Bu ne kardeş? Zırbaş ya. Allah Allah. Bunu sana atayım kanka. Atamıyorum. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Potu hemen çöpe. Connected Iron kalsın gene bir X P'ten X P'ten sallarsak. beş daha geldi, güzel. Deko gelmez böyle arka arkaya. Şu mor gemler yakında bize lazım olacak. Onları biriktireceğiz artık. Buz geldi. Üf. Severiz. <laughs> Yer yok. Şunu salla. Şunu salla. Şunu da salla. Hmm. <clears throat> Bunları atsak aslında bir yem para çıkar da. Ya, kırdıran mı? Kırdır, boş ver ya. Zaten giden gitti. Yani bu saatten sonra da yapacak bir şey yok. Kanka yaklaşık kaç gün daha paramında duracağız bilmiyorum. altı gün oradan desek bir yedi gün, yani bir hafta daha falan ee, paramında duracağız gibi gözüküyor şu anlık. Heh, iki deko geldi, güzel. Bu iyi oldu. Şuradan bir avaraj gene M S verdi. Murki ne kadardı? üç M. Buyu ne kadarmış? iki nokta yedi M. Kanka bunu da atalım geçelim ya. Ya da Murki altı olur mu? Kaç bus var bende? Gireyim mi o topa? Gireyim iki dakika ya. Ne kadar artı altı Murki? Bir bakayım da. Raptor'dan düşükse girmeyeceğim. Murki artı otuz sekiz M ne oğlum? Basmaya değmez amına.
Yani buyu yok bu moruk. Raptor. Raptor. Raptor'un artı altısı kırk yedi M. Yani gerek yok bence basmaya. Murki'yi satmak daha mantıklı. Oo, Raptor'ların piyasası uçmuş dayı. on M'e çıkmış lan. Ulan ben Emil'i bıraktım. Ah. Ah. Neyse. beş M'den beş M'den yapıştırdık sattık zamanında. Gerçi K S M S şu an çok olur. Şimdi kış geliyor ya kanka. Yani şimdilik bu kadar bro. Dediğim gibi seksen üçe kadar zaten yakında görevleri yapmaya başlarım ben. Bir seksen iki yüzde elli falan yapar onlar bize. O yüzde kalan yüzde elliyi de bir haftada paramında oturarak kasarız. O şekilde seksen üç oluruz. Sonradan zaten P K'lara M K'lara başlayacağız. Gold Pere olduğu için ben zaten M S'lere falan girmiyorum. Direkt X P'ini alıyorum. Şunları da eee, X P'ini alalım. iki buçuk milyon, iki buçuk milyon X veriyor. Severiz. Tamam. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bye.
So I tried so hard and got.